Ve geldik veri konumuzun ÖSYM tarzında sorularının birinci testine. Haydi gel sorularımız nasılmış bir bakalım. Birinci soruda diyor ki sayılarından oluşan veri grubunda aşağıdakiler, aşağıdaki sayılardan hangisi eklenirse bu veri grubunun medyanı yani ortancası değişmez. Ne yapıyorduk? Önce küçükten büyüğe sıralıyorduk. Sıralarsan bunları üç, sonra ne var? yedi, sonra ne var? Bak yazdıklarımı sileyim. üç, yedi, on iki, sonra on altı, sonra yirmi, sonra yirmi üç oldu. Şimdi bakarsan kaç? üç, altı tane var ya. Tamam. Bak bu ikisinin ortalaması ne? on iki, on altı, yirmi sekiz yaptı. yirmi sekiz bölü iki de bizim medyanımız değil midir? Evet, o zaman on dört. on dördü eklersek bunun medyanı değişmez. Tamam mı? Küçükten büyüğe doğru sıralanmış veri grubunda ortanca ile aritmetik ortalama değeri birbirine eşit olduğuna göre A kaçtır? Şimdi küçükten büyüğe sıralandığında ortanca ne oluyor? Tek sayıda terim varsa ortadaki terim. Çift sayıda varsa ortada kalan iki terimin ortalaması. Bakıyorum üç, altı. O zaman ortada kalan şu ikisi değil mi? Tamam. on üç artı on yedi bölü iki ne yaptı? otuz bölü ikiden on beş oldu. Yani medyanımız, ortancamız on beş. Bu neye eşitmiş? Aritmetik ortalamasında bunların. on beş eşittir o halde. Bu rakamların hepsini toplarsak dört ile yediyi topladık on bir. on bir ile on üçü topladın yirmi dört. yirmi dört ile on yediyi toplarsan kırk bir. altmışı to-, yirmiyi topladın altmış bir. altmış bir artı A oldu. Tamam. Böyle kaç tane terimim var? altı var. altıya böldüm. Bak içler dışlar çarpımı yaparsam ne olacak? Buradan altmış bir artı A. Şuna eşit olmaz mı? doksan olur. Tamam. Buradan altmış biri karşıya gönderirsek A'yı ne olarak bulacaksın? yirmi dokuz olarak bulacaksın. Polat'ın bir hafta boyunca matematik dersinden çözdüğü soruların sayıları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Polat'ın çözdüğü soru sayılarından oluşan veri grubunun niceliklerinden hangilerinin değeri birbirine eşittir? Gel moduna bakalım. En çok tekrar eden, en çok ne tekrar etmiş? yirmiden bir, iki, üç tane var. Tamam. yirmi üç tane varmış. Şunu şöyle yazalım. otuzdan kaç tane var? iki tane var. kırktan bir, elliden de bir tane. kırk bir, elliden de bir tane. En çok tekrar eden mod oluyordu. Modda üç tane. Tamam.
Medyanımız yani sıraladığımızda ortada kalan değer. Tamam. Şimdi gel biz bunları sıralarsak kaç tane var? yedi tane yok mu? Var. O zaman dördüncümüz hangisi oluyor? üç tane yirmimiz oluyor. Dördüncümüz de otuz olduğu için medyanımız otuz olacak. Yani şöyle diyorum. Bunları sıralarsam küçükten bir yirmi tane, pardon üç tane yirmiyi böyle yazdım. Sonra geldim otuza iki tane de otuzu böyle yazmaz mıyım? Yazarım. Tamam. Sonra geldim bir tane kırkı bir tane ellimi yazdım. yedi tane var ya, dördüncü terimim benim ortadaki terimim değil mi? Evet. Bu da bizim için medyan demekti. Bu durumda onu da otuz olarak bulduk. Tamam. Modumuz neydi? Tepedeki değer. Bu yirmi olacak. Ben üç yazmışım da tamam. Düzelttik. Açıklık ne? En küçük ve en büyük terim arasındaki fark. En küçük terimim yirmi. En büyüğü elli. elli eksi yirmi de otuz yaptığı için bunu da otuz olarak bulduk. Aritmetik ortalama. Aritmetik ortalama da bunları toplayıp sayı, sayı, sayı adedine kaç tane varsa ona bölüyorduk. Şimdi toplarsak yirmi tane üç var. Buradan altmış geldi. Artı otuz, e, yirmi tane üç ne? Yanlış söyledim. Şöyle söyleyeyim. yirmiden üç tane var. yirmi çarpı üçten altmış geldi. otuzdan iki tane var. otuz çarpı ikiden altmış da buradan geldi. kırktan bir tane var. kırkı da böyle yazdım. elliden bir tane var. elliyi de böyle yazdım. Bölü. Toplamda bunlar yedi tane değil mi? Evet. Bölü yedi de dedim. O halde gel hesaplayalım. Burası ne yaptı? yüz yirmi, yüz altmış, elli daha eklersem iki yüz on yaptı. Tamam, iki yüz on bölü yedi. Bu da ne yapacaktır? otuz yapacaktır. Tamam, bunu da otuz olarak bulduk. Eşit olanları soruyor. iki, üç, dört olarak işaretledik. Bir çemberin içine yazılan en pozitif tam sayısı ile oluşturulan sembol, birden n'ye kadar olan ardışık tam sayılardan her birinin kendi değeri kadar tekrar edilmesiyle oluş-, oluşan veri grubunu ifade etmektedir. Yani bak bu üç ile gösterdiğimiz sembol, hani sembolün içinde üç var ya, bu sembol şu demek. Birden bir tane, ikiden iki tane yazmış, üçten üç tane yazmış ve buraya kadar durmuş. Ve sembolün içine on yazmış. Bu sembolle oluşturulan veri grubunun modu ile medyanın toplamı kaçtır? Gel yazalım. Birden bir tane, ikiden iki tane, üçten üç tane, dörtten dört tane, iki, üç, dört, beşten beş tane olacak. dört, beş. Tamam. altıdan altı tane, üç, dört, beş, altı. Acaba şimdi bunların hepsini yazmaya gerek var mı sanmıyorum. Modu ne? En çok tekrar eden. Şimdi en çok, en büyük sayımız on olduğu için ondan on tane olacak. Bak birden bir tane, ikiden iki tane, üçten üç tane tekrar etti ya. En sonunda ondan on tane tekrar ettiği için en çok sayıda o tekrar etmiş oluyor. Modumuz yani tepe değerimiz on olacaktır. Medyanı da ne? Ortadaki değerimiz değil mi? Küçükten büyüğe sıraladığımızda toplamda kaç tane sayımız olacak? birden bir, ikiden iki, üçten üç dersek on çarpı on bir bölü ikiden bak on çarpı on çarpı on bir bölü ikiden elli beş tane sayımız var değil mi? O zaman ne yapacaksın? Bu sayımız hangisi olabilir? Ortası bunun yirmi yedi, yirmi yedi böleceğiz. yirmi sekizinci sayımız ortadaki sayımız, yani medyanımız olacak. Bu nasıl yazabiliriz? Şimdi n çarpı n artı bir bölü iki dediğim şey yirmi sekize eşit olması gerekmiyor mu? Gerekiyor. Tamam, ikiye böl, ikiyi karşıya gönderirsek n çarpı n artı birimiz elli altı olmaz mı olur? Neyle neyin çarpımı elli altı yapar? sekize yedinin. Bu durumda n'imiz yedi olacaktır. Tamam, yani yedinci sayımız durduk ya şimdi. yirmi sekizinci sayımız yedi olacak. Tamam mı? Bu durumda medyan da yedi idi. on ile yedinin toplamından on yedi olarak bulduk. Bu kadar. Bir bölgede iki bin yirmi üç yılı boyunca ölçülen ortalama yağış miktarı değerleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Ölçülen bu ortalama yağış miktarı değerlerinden oluşan veri grubunun modu ile aynı miktarda yağış alan aylar veri grubundan çıkarılıyor. Buna göre kalan ayların yağış miktarı değerlerinin oluşturduğu yeni veri grubunun aritmetik ortalaması kaçtır diyor. Şimdi bak, mod en çok tekrar eden değer değil mi? Bakıyorum elliden kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane elliden var. Tamam. bir, kırktan kaç tane var? iki tane var. Tamam. Bunu da şöyle yazayım. otuzdan bir, bir tane otuz var. Tamam. yirmiden kaç tane var? Bir tane var. Tamam. Bakıyorum ondan da iki tane var. Tamam. Şimdi bizim modumuz en çok tekrar eden değerdi. En çok tekrar eden değerim bakıyorum elli. Bunlar veri grubundan çıkıyor. Bu çıktı, bu çıktı. Siliyorum hemen üstünü böyle şunların. Bunlar gitti. Tamam mı? Kalan yağış, kalan ayların yağış miktarı değerlerinin oluşturduğu yeni veri grubunun aritmetik ortalaması. Ne yapacağım? Şimdi bunların hepsini topla. kırk artı otuz yetmiş. yirmi daha ekledim doksan. Şöyle yazayım hatta. kırk artı otuz artı yirmi artı on artı on artı kırk olarak yazdım. Bölü. Kaç tane kaldı? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Tamam, bölü altı yazdık. Şimdi kırk ile otuzu topladım yetmiş. yirmi daha doksan. yüz, yüz on, yüz elli eşittir. yüz elli bölü altı olarak yazdım. üçe böldüm iki, üçe böldüm elli. elliyi de ikiye bölersek bunu yirmi beş olarak bulacağız. Bu kadar basit. Bir şirkette çalışan kişilerin aldıkları maaşların kişi sayısına göre dağılımı aşağıda verilmiştir. Buna göre bu şirkette çalışan kişilerin aldıkları maaşların oluşturduğu veri grubu ile ilgili Modu yani tepe değeri yirmi bindir diyor. En çok tekrar eden kişi sayısı beş. En çok tekrar eden yirmiymiş. Evet, bu doğru. Medyanı yani ortancası yirmi beş bindir. Şimdi kaç kişi var? Toplamda beş, dokuz, on iki, on dört, on beş kişi var. yediye yedi böldüm. Ortada kalan kişi yani sekiz. Şöyle sıralarsak küçükten büyüğe yirmi, yirmi beş, dokuz oldu. Yani yirmi beşimiz ortadaki değerimiz yirmi beş bin oluyor. Tamam. Açıklığı da otuz binmiş. En küçük ve en büyük değer arasındaki farkı tamam. yirmi ile elli arasındaki fark da otuz bindir. Hepsi doğru olacaktır. Tamam. Veri grubuna bir pozitif tam sayı eklendiğinde veri grubunun medyan ve açıklık değerlerinin değişmediği görünüyor. Buna göre eklenen sayının alabileceği değerlerin toplamı kaçtır diyor. Gel önce medyan ve açıklık değerlerini hesaplayalım. Medyan neydi? Küçükten büyüğe sıraladığında terim sayısı tekse ortadakiydi. Küçükten büyüğe sıralanmış. Ortadaki terimimiz hani tek sayıda oldukları için ortadaki terimimiz bizim medyanımız, medyan beş. Açıklık da en küçük ve en büyük terim arasındaki farktı. En küçük üç, en büyük dokuzdu. Aradaki fark altı. Şimdi bak eğer biz hani bu medyanımız beş ya, beş eklersek duruma bir bakar, bakalım. Ona göre ilerleyelim. Tamam, beş, beş, bir tane daha beş, yedi, dokuz oldu. Çift sayıda terimim olmadı mı oldu. O zaman bu ikisinin ortalaması bizim medyanımız değil midir? Evet. Ne yaptı? on bölü ikiden beş yaptı. Yine aynı. Peki açıklığımız değişiyor mu? Aradaki fark en büyük ve en küçüğün arasındaki fark hala altı. Bir farklılık olmuyor. O zaman beş olabilirmiş. Tamam. Peki beşin bir sağına baktım. Şimdi beş ile yedi arasında ne var? altı var. Eğer altı eklersek olur mu? Bak üç oldu, beş oldu, beş oldu, altı, yedi, dokuz oldu. Şimdi toplamda altı tane sayım yok mu? Şu ikisinin ortalaması ne yaptı? on bir. on bir bölü iki beş yaptı. beş buçuk yaptı. Tamam. Bak medyan değişti. Açıklığım değişmedi ama medyan değişti. Onun için altı olmaz. Tamam. Gel sol tarafa bakalım o halde. altı olmadıysa daha da ilerlememe gerek yok. Başka sayı olmaz zaten. Gel şimdi sol tarafa bakarsam üç ve beşin arasında ne var? dört var. dört yazarsam üç, dört, beş, bir tane daha beş, yedi, dokuz olarak bunları yazdık. Şimdi medyanımız ortadaki değerimiz yine şu ikisinin ortalaması, tamam. Medyan değişmedi. Açıklığım değişti mi? En küçük ve en büyük arasındaki fark hala altı, tamam. O zaman dört de ekleyebilirmişim. Bir tane de dört varmış. Şimdi bir de üçe bakalım. üç de burada var ya. üç eklersek onu da şöyle yazayım. üç, üç, iki tane beş, tamam. yedi, dokuz. Şimdi ayırdım. Medyanım yine değişmedi. Açıklığım yine değişmedi. Demek ki üç de yazabilirim. iki yazabilir miyiz? Şimdi bak ikiyi yazarsak ne olacak? Şöyle iki ile şöyle yazayım. iki, üç, beş, beş, yedi, dokuz.
Bak, medyanım değişmeyecek. Ancak açıklığım değişir. iki ile dokuzun arasındaki fark yedidir. Ama açıklık altı olacaktı. Bu da olmadı. O zaman bu değerlerin toplamını soruyor. Bunların da toplamı on iki yapacaktır. Bir internet uygulaması kullanıcılarına beş yıldız üzerinden puanlandırılan bir memnuniyet anketi düzenlemiştir. Bu ankete katılan kullanıcılar tarafından verilen puanların kişi sayısına göre dağılımı aşağıda verilmiştir. Bu ankete katılan kullanıcılardan biri olan Zafer'in puanlamasını yaptıktan sonra karşısına aşağıda gösterilen sayfa çıkıyor. Ve sayfada şu yazıyor. Anketimize katılan kullanıcılarımızın verdiği puanların aritmetik ortalamasını görmek ister misiniz diyor. Hayır veya evet'e basması gerekiyor tabii ki de. Zafer evet tuşunu tıkladığında aşağıdaki görsellerden hangisiyle karşılaşır? Gel şimdi ortalamayı hesaplayalım. bir puan veren on beş kişi var, bunu yazdım. Tamam mı? iki puan veren on beş kişi var. on beş çarpı ikiden otuz olarak bunu da böyle yazdım. üç puan veren on kişi var. on çarpı üçten otuz olarak bunu da yazdım. Artı dedim. Bak dört puan veren yirmi beş kişi var. Bunlar da yüz puan yapacak yirmi beş çarpı dörtten artı. Şimdi beş yıldız veren, beş puan veren otuz beş kişi var. otuz beş ile beşi çarparsak ne yapar? beş, iki, yüz yetmiş beş yapacaktır. Tamam. yüz yetmiş beş puan aldı. Şimdi bunun toplamı ne yapacak? Toplarsak kırk beş, yetmiş beş yaptı. Tamam. yetmiş beş, yetmiş beş, yüz elli, iki yüz elli yaptı. yüz daha üç yüz elli yaptı. Toplam puanım bu. Tamam. Kişi sayısına böleceğiz şimdi de. on beş, on beş, otuz kişi burada. on kişi daha kırk kişi. Şuraya kadar kırk kişi yaptı. Tamam. Şurası da altmış kişi yaptı. Toplamda yüz kişi var. Bölersek sıfırlar gitti. üç buçuk olarak şunu yazabiliriz. Yani üç yıldızımız tam, bir yıldızımız da yarım olacak. O hangisi oluyor? D seçeneği. Bir gıda firması piyasaya sunduğu yeni bir kek çeşidi için müşterilerine birden beşe kadar rakamlarla puanlandırılan bir müşteri memnuniyet anketi uygulamıştır. Bu ankete katılanlar tarafından verilen puanların kişi sayısına göre dağılımı aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre bu ankete katılanlar tarafından verilen puanların oluşturduğu veri grubunun medyanı kaçtır? Medyanı nasıl hesaplıyorduk? Verileri küçükten büyüğe sıralıyorduk. Terim sayısı, yani veri sayımız eksi ortadaki terim. O halde gel şimdi yazalım. bir puan veren beş kişi varmış. Tamam, beş tane birimizi yazalım. üç, dört, beş. Aslında direkt bunların hepsini yazmasak da ben sana şöyle düşünmeni istiyorum. Kişi sayım kaç benim? on beş, yirmi, otuz, kırk beş kişi var değil mi? kırk beşi ikiye bölsen yirmi iki, yirmi iki böyle bölüştün. Bir kişi de ortada kaldı, kırk beş kişiyi tamamladık. O zaman yirmi üçüncü sayım var. Böyle dizdiğimde yirmi üçe ulaştığım ne oluyorsa medyanım olacak. Direkt böyle hepsini yazmakla uğraşma tabii.
Şimdi verilen puan bir olduğu için birden başlıyorum. iki puan, üç puan böyle sayacağım. yirmi üçe geldiğim hangisi oluyorsa cevap o. beş kişi olmadı. on ekledim on beş oldu. Bunu ekledim yirmi oldu. yirmi üçe bu dörtleri yazarken ulaşırım. Cevabım D seçeneği. Tamam mı? Bir element sembolünün sol alt köşesine atom numarası, sol üst köşesine kütle numarası yazılır. Bir kimya öğretmeni sınıf tahtasına bazı elementlerin sembolleriyle birlikte atom numarası ve kütle numarası değerlerini yazıyor. Sonra bu değerleri ilk bileşen atom numarası, ikinci bileşen kütle numarası olmak üzere bu sıralı veri grubu biçiminde yazıyor. Sıralı ikiler olarak bunları yazıyor. Tamam. Buna göre kimya öğretmeni hangi elementin verilerini tahtadan silerse kalan elementlerin hem atom numaralarının hem kütle numaralarının medyanı değişmez. Yani birinci bileşenler atom numarasıydı. A N olarak bunu gösterir. Gel bunları sıralarsak yirmi bir, yirmi üç, yirmi dört, yirmi üç, yirmi altı. yirmi biri mi yazdım? Sonra bunu çizeyim. yirmi üç, yirmi üç tamam. İki tane yirmi üçüm var, onları yazdım. Bunlar gitti. Sonra yirmi dört olacak. Sonra yirmi altı olacak. Bunları sıraladığımda tek sayıda yok mu var? O zaman bunların medyanı yirmi üç olacaktır. Peki kütle numaralarını da şöyle yazayım. Neymiş? Sıralarsak bak sıralayacağız. elli üç, elli altı, elli beş, elli dokuz, elli altı. Şimdi elli üçü yazdım. Tamam. Ardından elli beşten bir tane var. elli beşi de yazdım. elli altıdan iki tane var. Onları da şöyle yazdım. elli dokuzdan da bir tane var. Tamam mı? Bunun medyanı da ne yaptı? elli altı yaptı. Tamam. Bak şimdi bunların değişmemesi için hangisini silebiliriz? Eğer bak şu yirmi altı olan atom numarası yirmi altı olanı silersen bak onu kapat görme. dört tane kalmadı mı? Kaldı. Tamam. Ortadaki iki tanesinin ortalaması yine yirmi üç verecek mi? Verecek. yirmi altı hangisinin de yirmi altıya elli altı. O zaman bu tarafın elli altıyı sileceğim. Şimdi o zaman yirmi üçe bak elli altı bak yirmi altı başka hangisinin bir tanesini tek değil mi? Tamam. Eğer onu silersek elli altıyı çizdim. bir, iki, üç, dört tane kaldı. O zaman ortalamamız elli beş buçuk oluyor. Bu gitti. Bu olmaz. yirmi altıya elli altı hangisinden? L'nin. L olmayacak. Başka hangisi olabilir? Şimdi yine düşünüyorum. Eğer yirmi dört olursa yirmi dörde elli beş var. Eğer hani buradaki kütle numaram elli altı indi ya. Eğer elli beşin olduğunu silersem yirmi dörde elli beş var ya. Şuradan yirmi dördü silersem burası ne olacak? yirmi bir, yirmi üç, yirmi üç, yirmi altı oldu. Yine ortanın şey, bunların medyanı yirmi üç yapacak. Buradan da yirmi dördün karşılığında elli beş var. Buradan elli beşi çizersem elli üç, elli altı, elli altı, elli dokuz oldu. E bunların medyanı yine elli altı yapacak, tamam mı? O zaman yirmi dört elli beş ikilisi olan o hangisi oluyor? yirmi dört elli beş Z olacaktır cevabımız. Bilgimize bakalım. Bir not grubunun başarısı için aritmetik ortalamaya bakılır. Aritmetik ortalaması büyük olan sınıf daha başarılıdır. Aritmetik ortalamaları eşit ise standart sapması küçük olan grup daha başarılıdır. Tamam. Bir okuldaki on ikinci sınıf öğrencilerine uygulanan bir T Y T matematik deneme sınavındaki her bir sınıfın net ortalamaları ve standart sapmaları aşağıdaki tabloda veriliyor. Ve diyor ki yukarıdaki bilgilere göre bu deneme sınavındaki en başarılı sınıf aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bilgide ne diyordu bize? Hemen bir bakalım oraya. Aritmetik ortalaması büyük olan daha başarılı. Bakıyorum. Aritmetik ortalaması en büyük olan hangisi? C ve E var. Tamam. İkisininki de otuz beş. Ve bunlardan da diyor ki eğer ortalamaları eşit ise standart sapması küçük olan daha başarılı. Bakıyorum C ve E'den standart sapması küçük olan hangisi? E. O zaman cevabımız E seçeneği. Bu daha başarılıymış. Bir sonraki testte görüşmek üzere.